Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fullcourt'tan Recep. Bugün sizler için New York'un 8. sıra draftı Obi Toppin hakkında konuşacağız. Bence gelecek yılların en iyi oyuncusu, en yıldız oyuncusu arasında gösterebilirim. 8. sıradan seçilmesine çok dikkat etmemek gerekiyor ama bence net olarak söyleyebilirim ki gelecek yılların en iyi çaylağı, en iyi oyuncular arasında Obi Toppin'in ismini verebiliriz. Şimdi videoya geçelim. Hep birlikte Obi Toppin'i değerlendirdiğim videoya bakalım. Obi Toppin 4 Mart 1998 doğumlu, 22 yaşında NBA'ye girdi. New York Knicks 8. sıradan draft etti Obi Toppin'i. Bence çok büyük bir potansiyele sahip. Şu anda da izliyorsunuz. Aşırı atletik bir oyuncu. Aşırı aşırı atletik bir oyuncu. Bir tık yavaş. Şutunu birazcık yavaş gönderiyor. Onu eminim geliştirecektir. Ama şu an için yani benim <laughs> çok çok etkilendiğim oyuncular arasında diyebilirim. Ama New York onu umarım kötü etkilemez. Çünkü öyle bir huyları var. <laughs> Eğer kötü bir sezon, kötü bir dönem geçirirse tabii ki kariyerine kötü yansıyacaktır. Ama benim şu anki ilk bakışta, yani ilk baktığım karakterde çok iyi bir oyuncu izleyeceğimiz yönünde. Yani şutu birazcık daha yavaş bırakıyor ama bence gayet ideal yani. Yani bu atletikliğe rağmen gayet ideal. Bu arada şunu söyleyeyim hemen. 2.06 boyunda ve 100 kilo. PF pozisyonunda oynuyor. Yani boyu birazcık <laughs> NBA potansiyeline göre düşük ama çok çok yetenekli. O yüzden çok çok iyi zıplıyor. Boyunu bence kapatacaktır. Dayton College'inden mezun oldu. Dediğimiz gibi New York 8. sıradan seçti onu. Aldığı ödüller de var. Yılın ulusal kolej oyuncusu oldu. O All American'ın en iyi takımına seçildi. Karl Malone ödülünü aldı bu arada. Bu önemli bir bence ödül. 4 ve 5 numaralar için güzel bir ödül. All Atlantic'te en iyi oyuncu arasında kendinin ismini yazdırdı. İki kere All Atlantic'e seçildi ve Atlantic'te en iyi 10 oyuncu arasında ismini yazdırdı. Bu aldığı ödüller, şöyle bir de kariyer sayılarına da bakalım çünkü çok çok etkileyici. Kariyer rekoru ilk sezonunda yaptığı 33 sayı. İkinci sezonunda 31 sayısı var. Bence gayet iyi. Ortalamaları ilk sezonda 14.4 sayı ortalaması, ikinci sezonunda da 20.0 sayı ortalaması yakalamış gibi çaylak için bence çok iyi. Asist ve reboundlarda 2-1 asist ortalamalar yakalamış. Bunu tabii ki eğer süre alırsa New York'ta geliştireceğine eminim. Totalde 17.1 sayı ortalamasıyla New York draft etti. Yani bu <laughs> potansiyel kaçırılmamalıydı. Yani bence neden 4-5 veya da Cleveland Cavaliers nasıl böyle bir oyuncuyu kaçırdı anlamadım. Yani Kevin Love var diye mi böyle bir hamle yaptılar bilmiyorum.
Yani kaçırılmayacaktı ya. Ben 8. sıra değil de 4-5'ten seçileceğini düşünüyordum. <laughs> Yani ne söylesem az çünkü büyük ihtimal işte Duke Koleji'nden olmadığı için bu sıraları görmüş olabilir ama abi şu atletizme bakar mısınız? Bu oyuncu 4 numara, 2.06 boyunda ve 100 kilo. Yani gerçekten beni heyecanlandırıyor. Yani New York maçlarını izlemeyi sabırsızlanıyorum. Evet, bilmiyorum, çok garip hissettirdi. Yani New York'un alması bir <laughs> yandan benim için kötü. Çünkü New York çok çaylakları değerlendirebilen bir takım değil.
On that, Toppin underneath, sweeps in, gets the
Uf. Yani move falan gayet iyi. Gayet gayet iyi.
conference tournaments. Kansas and Baylor may
Yani Dayton Koleji'nde de kendini bu şekilde göstermesi gerçekten muazzam.
but I have a hard time believing would get knocked
Yani bir yandan Duke falan olmadı diye söyleniyoruz ama Dayton'da kendini göstermesi de gayet gayet iyi bir olay. Yani ben 8. sıraya çok takıldım ya. Ben Obi Toppin'i daha öncesinden de videolarını falan izliyordum.
Thunderous dunk.
Onun yani 3, 4, 5 bu arasındaki draftlarını bekliyordum aslında. Yani 8'den seçilmesi benim için bir sürpriz oldu. Bir yönden de Cleveland'ın seçmesini istiyordum aslında. Cedi ile çok iyi bir ikili olabileceğini düşündüğüm bir oyuncuydu.
Here in St. Louis.
Orada daha, gerçi New York'ta da çok süre alır. <laughs> Yani bu tarzda, bu potansiyelli oyuncu New York'ta da çok süre alır.
Because his right now,
Yani <laughs> ben gerçekten izlemek için sabırsızlanıyorum. NBA sezonu biliyorsunuz 22'sinde başlayacak. 22'si gecesinde. İlk zamanlarda süre alır mı? Orası bilmiyorum. Pre-sezonda 11'ine başlıyor. Pre-season'da büyük ihtimalle süre alacaktır Obi Toppin. Bu arada Obi Toppin diyorum ama telaffuzunda umarım bir hata yapmıyorumdur. Yani biz böyle alışmış. Türkler genelde bu direkt okuyor. O yüzden ben de aksanını bilmediğim için Obi Toppin diyorum ama umarım yanlış değildir. Abi oyuncunun potansiyelini gördünüz arkadaşlar. <laughs> Söyleyecek çok bir şey var mı emin değilim ama çok sabırsızlanıyorum Obi Toppin'i izlemek için. Birkaç tane daha bu tarz oyuncuları çıkartmak istiyorum. Yani 1-2-3 sıra draftlarını çok değil de daha çok şeye yönelmek istiyorum. Yani 20-30 arasındaki draftlarda daha potansiyelli bir oyuncu varsa onları sizlere göstermek istiyorum lig başlamadan önce. Tabii önermek istediğiniz oyuncular varsa onların da videosunu hazırlayabilirim. Bu işte NBA draft olmuş oyuncular olmasına gerek yok. Şu an için halihazırda yeni başlayacak kolej sisteminde veya onun öncesinde yani 15-14 yaşlardaki oyuncuların da analizlerini yapabiliriz hep birlikte. Ben bunları yapmaktan çok keyif alıyorum. <laughs> Yani böyle potansiyelli oyuncular görmek Ayrıyeten bana zevk veriyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Ben çok keyif aldım. Videoyu kapatmadan önce lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve analizlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de bir tık aboneye basarsanız çok memnun olurum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Basketbolla kalın.